Show TV'nin reyting rekortmeni dizisi Kızılcık Şerbeti 85. bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitledi. Gold Film imzalı yapımda Abdullah ve Işıl arasındaki ilişki derinleşirken Asude'nin şirket üzerindeki etkisi giderek artıyor. Bu bölümde Kıvılcım'ın doktorda öğrendiği büyük sürpriz ise izleyicileri hem heyecanlandırdı hem de duygulandırdı. Firaz ve Nursema çıkmazı. Firaz, Nursema'ya olan hislerini annesi Asude'ye açınca işler karıştı. Asude, bu duruma büyük tepki gösterdi ve Firaz hislerini dile getirdiğine pişman oldu. Nursema ise İlhami'ye duygularını açıklamaya çalıştı ancak karşılık bulamayınca büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Kıvılcım'dan beklenmedik haber. Kendini hasta hissederek doktora giden Kıvılcım, hamile olduğunu öğrendi. Bu gelişme hem karakterin hem de izleyicilerin hayatını derinden etkiledi. Asude'nin Ünal'lara tepkisi. Asude'nin Ünal'lara karşı yükselen tepkisi, bölümün gerilim dozunu artırdı. Fatih ve Doğan'ın romantik dağ tatili sahneleri ise bölümün yumuşatan anları arasında yer aldı. 86. bölüm fragmanı yayınlandı mı? Henüz 86. bölüm fragmanı paylaşılmadı. Ancak izleyiciler Show TV'nin sosyal medya hesaplarını ve resmi web sitesini yakından takip ediyor. Fragmanın yayınlanmasıyla birlikte Nursema ve Firaz arasındaki yakınlaşma, Kıvılcım'ın hamilelik süreci ve diğer önemli gelişmelerin nasıl şekilleneceği merakla bekleniyor. Dizi hakkında Kızılcık Şerbeti, yaşam tarzları farklı iki ailenin beklenmedik şekilde bir araya gelişini ve bu süreçte yaşadıkları çatışmaları ele alıyor. Duygusal ve dramatik anlatımıyla izleyicileri ekran başına çeken dizi, farklı kültürlerin ve değerlerin bir arada nasıl var olabileceğini konu alıyor. Yeni bölüm, 31 Ocak Cuma akşamı saat 20.00'de Show TV'de.